Merhaba arkadaşlar, ben AvoTR. Bugün yapımı tam bitmemiş, alfada, hatta closed alfada olan bir oyun oynayacağız. Stow Away oyunun adı. Oyun ya Kickstarter'da falan tam puanla geçmiş. Hani şu anda da zaten Steam Greenlight'ta. Hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ayarlamam lazım. One minute. Başlama lütfen. Oyun direkt başladı ya. Okay. Bir dakika. Tamam. Devam edebiliriz. Şimdi oyun bir kere çok kaliteli. Unreal Engine ile yapılmış. Da önümü göremiyorum. Garip. Normal klikle eşyaları alabilirsin diyor. Şurada bir şey var. Şimdi ilk objektifimiz, bunu okuruz geri geldikçe. Şimdi ilk bir flash. Aha, ittirebiliyorum. İttir. Hop, gitti. CCTV monitoring buradaymış. Neyse, aşağı inip okumayalım bunları, gidelim. Şimdi ilk bir tane flashlight arayacağız. Oyun korku oyunu tabii ki. Ha, elimizdeki şey CCTV'lerin ne gördüğünü gösteriyor sanırım. Da burada CCTV yok ki. Oha, Taner'deki kağıdı aldım. CCTV'nin feed'i, yani o görüntüyü gönderdiği yer çok küçük bir alanda sadece varmış. Bir tane şey bulmak gerekiyor. Işık, lighter, iki tane batarya ve bir tane flashlight. Limitlidir diyor şey olaylar. Sinyalleri takip et. Sinyalleri takip et. D-Deck'in diğer ucuna ulaş. Şimdi sinyaller. Sinyal falan göremiyorum. Sağ tık yakınlaştırma, okey. Ha tamam. Bir kameraya yaklaştım. Görebiliyorum şu an. Evet, görebiliyorum. Neyse. Devam. Ya cidden hiçbir şey göremiyorum ama önümü. Q'la objektife, ne O'la. O'la objektife bakabilirsin diyor. Ya şimdi onu bırak da bir tane flashlight bulmam lazım. Bu arada mouse sadece sağ sol hareket ediyor. Aşağı yukarı hareket etmiyor şu an.
Ha, valve'ı bulduk. Ha, ben döndürüyorum. Güzel. Dön, çıksan artık. Ha. Sonunda. Bir tane candle. Abi ne oluyor? Niye arkama döndürüyor beni? Garip. Aa, bir tane gölge. Bizim gölgemiz değil. Ha, geliyor adam. Q'la bakabilirsin diyor. Şeye böyle eğilerek. Kimse yok. Adamın gölgesi var, kendisi yok. Son nota N ile bakabilirsin. Tamam, B'ye in diyor. B kısmına, yani o gemi herhalde bu. Eminim aşağıda bıraktım flashlight'ımı diyor. Aşağı in diyor yani bize. Aşağısı burası. Bak B deck. Engine room. Tamam. Az önce aldığımız lighter yani Zippo. Açamıyorum. Bu kilitli herhalde. Nefes alan top. Nefes. Adamın eliymiş. Allah. Açmıyorum. Shut. Abi şu şeyler çok. Lan! Ha, çakmak niye kapandı ya? İnsanı korkutma çakmak. Bana bir çakmak. Abi. Ha, fener burada. Fener niye açık unutursun ki? Fener de 2 ile açılıyormuş. Aa, bot. Bota tekstür yüklememişler lan. Zippo'muzu da bulduk. Lan Zippo. Ha, tamam. Oyun bayağı kaliteli ya. Gidelim buradan. Ay! Kalbime mi indirmeye çalışıyorsun? Steam dediğimiz şey de bu bu arada. Ya ben şu Türkçelerini hep unutuyorum. Çık böyle. Table görüntüyü de göremiyorum. Bak görüntü gene değişti. Abi ya öf, en sinir olduğum şey. Aha. O kim? Hayret. Bu arada burası açılmış. Kapalıydı burası. Hayır. Ben buradan mı geldim? Hayır, buradan gelmedim.
Neyle son nota bakabilirsin diyor. Abi bebek ağlaması mı? Ciddi misin? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ses geldi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye iğrenç müzik? Ah konu. Ah sonunda. Sonunda şu kağıt sorununu çözdük. Bu arada oyun cidden donuyor sanırım ya. Ah Zippo. Eminim bir sürü yerde şu çakmağı kaçırdım ama. Aa bak bir tane daha. Ya bu pilmiş. Abi öldürmeyin lütfen beni. Abi nasıl geçemiyorum ya? İttir ha. Biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Hello. Hello motherfucker. Valve işte şu. Neyse devam. Aa o ne? Oha şunun şeyini çıkarmışlar. Sökmüşler. Adam oradan girmiş. Bir de burada kan var. Aa toolbox'ı bulduk. Kamera da kapalı. Ne kaldı geriye? <gasps> Flash'ım gitti. Flash flash flash. Zippo ha Zippo hala burada. Aradığım kan. O ne? Abi bunun ne işi var burada? Açılmaz mısın? Tövbe estağfurullah. Bok var açılıyorsun ya. Lan lan. Biri beni çekiyor sanki. Kamerada bir şey mi oldu? İnşallah olmamıştır. Space ile zıplayabilirsin diyor. CTRL ile de eğilebilirsin. Aşağıda bir şey mi var? Mükemmel hızla ilerlemiyor muyum? Sanki önüme bir şey çıkacak. Allah! Biri geçti. Biri geçti. Dipnot. Ölü. Au. Ha ışık yaptığın için sağ ol da benim ışığım bitti. Nereye düştüm şimdi ben? Au. L. U. Au. Nereye gittim hakkında bir fikrim var mı? Yok. Ha bir şey. Ha ben düşmedim ki zaten.
Abi Zippo lütfen. Storage'e mi gitsem? Ah var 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 buldum. Ha tamam. Oh ışık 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 ışık. Ah. Tamam sakin. Sakinim. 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 Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Ben buradan çıkmadım mı zaten? Yok. Tamam sorun yok. Ay! El. A el. Merhaba. Çak bir beşlik. Çak bir beş. What the fuck? Ayrıca bunu buraya kim astı abi? Zeki misiniz ya? Beyler biri konuşuyor. Bir de benim zippom da bitti. Bir şey yazıyor işte aman diyor işte uzun zamandır şu valvi çevirmiyorduk. Aa döndü. Arkada biri anırıyor da şimdi bu ne bokuma yarar? Bilmiyorum. Umurumda da olduğunu sanmıyorum. Çok yani. Aha. Aa korktum lan. Ne işin var? El. El. El çekil lütfen. El. Ayıp ediyor. Bir şey söyleyeceğim. Burası açık mıydı? Ben buradan geldim. Yo ben oradan geldim. Burası açıldı. Hello. Hello motherfucker. Come to my house. Church burada bir işime yaramaz ki. Crouch pardon. Ha yarar. Evet eğilirken ekran açamadığımı fark ettim. Neyse flashlight'ım var. Her zaman Zippo kullanılmaz değil mi? Evet bu açılmıyor. Bu da açılmıyor. A merdiven. Sağımda bir şey yok. Solumda bir şey var. Ama gitmek istiyorum diye bir şey yok. Gitmek istediğimi sanmıyorum daha doğrusu. Açılmıyor. Lan burası ne biçim oda? What the fuck? Donan yer yapmışlar. Ha burası açılıyor. Abi açıl ama artık. Ayıp ediyorsun. Bu arada boşuna flashlight'ımı harcattırıyorsunuz. Go fucuk yourself. O neydi lan? Arkamdan bir şey fırladı. Aa dur, o Zippo mu? Değil. Sandalyeye delik yapmışlar. Ne kadar fantazik. Yani neden bunu yaparsın? Arkanda diyor. Arkanda dediği önümde mi yoksa? Arkaya mı koşmam gerekiyordu? Hayır arkamda. Arkamda. Saymıyorum. Arkamda. Arkamda diyor yani arkamda olmaya da bilir aslında. Ama arkamda olduğunu sanıyorum. Arkamda mısın? Arkamdaysan söyle. Çünkü şu an bir yere gidemiyorum.
Dua edelim arkamızda olmasın. Zippo? Hello. Aşağıda Zippo var. Şöyle gitsem. Teşekkür ederim. Beni bıraktın mı? Kovalama. Şuraya. Bir şey beni çekiyor. Alt aşağıda bir şey oluyor. Lütfen beni takip ediyor olma, tamam mı? Çünkü ben aslında de senden çok haz duymuyorum. Yani aslında gidebilirsin. Teşekkür ederim yolu gösterdiğin için. Diyeceğim ama yol büyük ihtimal bu yol değil. Ya yapma böyle, yapma. Kapanma lütfen. Aa tamam, Zippo. Zippo'ya devam. Aslında Zippo'yu daha çok seviyorum. Zippo'yu kullanmasam. Yanlış yol. Yani orada biri var. Ha, ben ondan kaçıyorum. Slap that ass motherfucker. Motherfucker slap that ass. Come on girl. Çok mükemmel olmadı mı? Ben burada sıkışıp kaldım. Valve de yok. Bunların da açılması lazım. Yani en azından bir yere gitmem lazım. Yoksa öleceğim. Bana valve bağışlayacak biri var mı? Bak şu şerefsiz şurada ama açılmıyor. Ama açılmasın zaten orası da. İyi beni görmüyor. O kadar yavşadık burada. Abi Zippo ha. Yalnız Zippo telif hakkı atacak yemin ediyorum videoya. Bu nedir yani? Adımı kötüledin şerefsiz diye. Ha burası da var mı? Aslında buraya gitmeyi hiç istemiyorum. Tam yukarı çıktım. Sen gel Zippo kapan. Ayıp ediyor. Herkes ayıp ediyor. Aa bir şey var. O kim? O gölge neydi? Abi uzun zamandır bu kadar korkmamıştım bir oyundan. Şurada bir şey vardı. Zippo lütfen. Abi de bu kadar çok Zippo olacağınıza bir yere yani koca bir depo şey yapsaydınız. Lütfen beni öldürme. Belki sana yardımım dokunur. Ha ay kafetmiş. Korkuttun. Hem de ne kadar çok korkuttuğunun farkında mısın? Burada ağladım yani. İçime ağladım. İçimden ağladım. Abi karanlık ya, karanlık. Karanlık. Bak burası kırmızı. Gerçi kırmızı daha korkunç ama. Aa D-Deck'in diğer kısmına geldim. Ya da geri dönmüş olabilir. Ama o küçük bir ihtimal. Yalnız pilleri öyle bir yere saklıyorlar ki yani pili alıp ışığım olmadan pil bulamam. Kızım, oğlum açılmıyor, açılmıyor, şey yok. Bende ondan yok, benzinden. Bana aç diyorsun da. Oyun bana nah diyor, sen bana aç diyorsun. Bu arada burası kapalı canım.
Neyi döndürüyorsun? Yok ki bir şey. Down push pull door. İttir diyorsun. Ah, açılır o, açılır. Sen bekle, açılır orası. Aa, yukarısı varmış. Ya bir dakika ya. Burası benim bir geldiğim yer değil mi? Hah, döndü tamam. Vay, oyun kendi kendine açıyor kapıyı. Mükemmel değil mi? Abi açılır mısın? Açılmıyorsun. Öyle olsun. Sen de açılma anasını satayım. Flashlight lütfen. Abi bu oyun donuyor ya. Keşke kaç FPS aldığımı görsem Nvidia. Umarım o kız burada değildir. Ona kız diyemeyiz. O masum değil pek açıkçası ama. Ha var. Var bu. Ya. Ayıp ediyorsun. Işık benle gel. Ya çok salak bu oyun. Niye almıyorsun şu ışıkları? Işık bana shader çekiyor, sen hala almıyorsun. Bu kadar karanlık olmak zorunda mıydı? Açıkçası karanlıkta bakınca hiç korkmam diye düşünüyorum ama daha çok korkuyorum. Özellikle elime aldığım kağıdı okuyamamam ve üstünde A yazması sanırım. A yazıyor. Ne yazıyor? A gibi bir şey yazıyor. Işık lütfen. Heh. Evet, A yazıyor. 9'da 9 A. Belki Your mama diyordur ama yani İngilizce'de A ne var ki A olarak? A. A. Ha, A D K git diyor. A kısmına yani şeyin, geminin A kısmına git diyor. Tabii ne olduğunu okusam mesela şu tabela falan gibi bir yerde A kısmına gitmek daha kolay olur. Yanımda yer mi? Ha, ben bu kadar korkunç oyun oynamadım. Büyük ihtimal altıma sıçacağım bu oyunda. Korkmadığım için sorun yok açıkçası. Gidebilirim istediğim yere ama. Bir şey geldi kesin yani. Bir şey geldi kesin. Umarım ölmedim. Garip. Oynadığınız için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz oyunu Kickstarter'da... Yemin ederim bir şeye tıklamadım. Beni öldürme. Don't fuck with me. Abi oyun niye kapandı ya? Oyun ciddi misin? Kamera, WinRAR, Skype, Audacity, Bandicam, Steam. Abi oyun kapanmış ya. Neyse. Ne diyor? Oyun nasıldı? Sıkıcıysa 1, eğlenceliyse 10. Sisteminizde nasıl oynadınız? Bak benim oyun cidden dondu yani. 2 diyorum. 1 demiyorum ben.
Ya onları yazmasam. Ciddi anlamda yazmasam. Üşeniyorum. Ama güzel oyun yapmışlar. Ben beğendim. Ya oyun güzeldi. What the fuck? Okay. Nerede bu? Ha. Nope. Ha, yok vardı ama neyse, no değil. Flashlight. Flash. Flashlight. Find. Search. Flashlight'ı ararken dedim. Burada bir şeyler yazıyor. Neyse, gönder gitsin. Teşekkürümüzü de ettik. Adam şey dedi, teşekkür ederim dedi. Hani eğer oyunu nasıl geçirdiniz, bize feedback yaparsanız çok seviniriz dedi. Ben de feedback yaptım. Siz de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bana feedback yapabilirsiniz. Yapın hatta. Aşağı yazın video nasıldı, ne yapmalıyım, nasıl daha güzel videolar çekebiliriz, nasıl daha güzel içerikler oluşturabiliriz. YouTube'da bana yardımcı olun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.